İslam dışındaki diğer iki semavi dininde kutsal mabetlerini içerisinde barındıran insanlığın vicdanı Kudüs, terör devletince 1967 yılından beri işgal altında. Tarih boyunca insanlığın en önemli şehirlerinden biri olarak kabul edilen Kudüs, Hz. Ömer'in kenti almasıyla beraber sükunetin simgeleştiği bir mekan oldu. Haçlı seferleri sırasında kaos ve vahşetin merkezinde kalan simge şehir günümüzde de büyük bir tehlikeyle karşı karşıya. 13 maddede Kudüs'ü anlattık. Binlerce yıllık tarihi, mimari eserleri, eşsiz kültürüyle göz kamaştıran, Hz. Ömer'in teslim almak için bizzat Medine'den geldiği, işgal altındayken Selahaddin Eyyubi'nin tebessüm bile etmediği Kudüs, İslam'ın göz bebeğidir. 1967 yılından bu yana işgalci zihniyetin tasallutu altında olan Kudüs hakkında mutlaka bilinmesi gereken 13 maddeyi sizler için araştırdık. Üç semavi din içinde büyük önem arz eden Kudüs'ün tarihi, peygamberlerin hayatlarıyla doludur. Yaklaşık 5000 yıllık bir maziye sahip olan Kudüs'te neredeyse sokaktaki her taşın dahi bir geçmişi bulunur. Kudüs, Hz. Davud, Hz. Süleyman, Hz. Yahya, Hz. Zekeriya, Hz. İsa ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi farklı dönemlerde misafir etmiştir. Mescid-i Aksa tabiri esasında tek bir mabedi değil, geniş bir alanı ifade ediyor. 144 dönümlük geniş bir alan olan Mescid-i Aksa'nın içinde pek çok yapı bulunur. Bir simge haline gelen Kubbetüs Sahra, Kıble Mescidi, halvethaneler, revaklar, medreseler başta olmak üzere pek çok mimari yapıdan müteşekkil geniş arazi Mescid-i Aksa olarak bilinir. Yavuz Sultan Selim, Kudüs'ü Osmanlı İmparatorluğu'na dahil ettiğinde şehrin imarına da el atmıştır. Hristiyan bir kadının Yahudilerin ibadet mahalline çöp attığını gördükten sonra geniş çaplı temizlik faaliyeti başlatır. 3 ayı geçen bir süreçte yürütülen temizlik sürecinde bugün Batı Duvarı olarak kabul edilen Burak Duvarı ortaya çıkarılır. Bu da Osmanlıların azınlıkların haklarına gösterdiği riayeti gösterir. İslam tarihinde önemli bir yer tutan Miraç hadisesi Kudüs'te yaşanır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Burak isimli binekte Kudüs'e geldi ve onu Batı duvarına bağladı. Bu olay İsra olarak isimlendirilir. Hadiseden sonra duvarın adı Müslümanlarca Burak Duvarı olarak kabul edilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Aksa'da 2 rekat namaz kıldıktan sonra Miraç hadisesi gerçekleşir. Miraç hadisesinin gerçekleştiği yer olması bakımından Kudüs, ilahi bir yolculuğu da temsil eder.
Yolculuk ancak şu üç mescitten birinde olur. Benim şu mescidime, Mescid-i Haram'a ve Mescid-i Aksa'ya. Müslim, Kitabül Hac 15. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadisi şerifi sebebiyle Mescid-i Aksa Müslümanlar tarafından en çok ziyaret edilen 3. mescittir. Eski zamanlarda hac kervanları evvela Kudüs'e uğrayıp şehri ve Mescid-i Aksa'yı ziyaret ettikten sonra Mekke'ye geçerlermiş. 1099 yılında Kudüs'ün Haçlılar tarafından işgali, şehrin tarihi açısından önemli bir kırılma noktasıdır. Avrupa'dan kutsal olarak addedilen şehre gelen barbarlar Kudüs'ü büyük bir kaosa sürüklediler. Kudüs'teki Müslüman ve Yahudi nüfusunu katleden Haçlılar, şehirde bulunan en önemli mimari yapılara da ciddi ölçüde zarar verdiler. Hükmettikleri süre zarfında Kubbetüs Sahra'nın ahır olarak kullanılması buna bir örnektir. Osmanlıların 1849 yılında gerçekleştirdikleri nüfus sayımında Kudüs'ün nüfusu 11.682 idi. Bunun 6.184'ü Müslüman, 3.744'ü Hristiyan, sadece 1790'ı Yahudiydi. Bu tarihten sonra şehrin nüfusunda ciddi bir artış gözlenir. Yahudilerin düzenli göçlerle şehre yerleşmesiyle beraber şehrin nüfus demografisi de değişir. Yavuz Sultan Selim tarafından Osmanlı topraklarına katılan Kudüs, 401 yıl boyunca Osmanlı İmparatorluğu'na ait ve direkt olarak padişaha bağlı bir bölge olur. Bu süreçte adeta üzerine titrenen şehrin temizliğine, su hakkı gibi temel insani ihtiyaçlarına ve dini hak ve hürriyetlere büyük önem gösterilir ve Kudüs'te sükunet esas alınır. 1967'den bu yana işgal altında olan Kudüs, İsrail tarafından farklı hak ihlallerine sahne olmayı sürdürüyor. Şehre paralel bir Yahudi kenti inşa eden Yahudiler böylece Kudüs'teki Müslüman zihin dünyasını silme çabasındalar. Ayrıca Aksa çevresinde gerçekleştirilen hukuksuz kazılar, Müslümanların sebepsizce Mescid-i Aksa'ya alınmaması, artık düzenli olarak gerçekleştirilen Aksa baskınları, işgalcilerin öne çıkan hak ihlalleri. Tarih boyunca birçok alim ve evliya, Miraç beldesinin bereketinden faydalanmak, rahmeti üzerlerine çekmek için Kudüs'te ders okutup yaşarlar. Seriyyü Sakati, İdris eş-Şafi, Rabiatül Adeviye, Ebu Bekir İbnül Arabi, Bişri Hafi, Leys bin Sad, Süfyan-ı Sevri gibi büyük zatlar burada ders okutmuş, yaşamışlardır.
Kudüs tam anlamıyla Kur'an-ı Kerim'de geçmez. Lakin İsra Suresi 1. ayette Allahu Teala bir gece kendisine bazı ayetlerimizi gösterelim diye kulunu Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah eksikliklerden münezzehtir. O gerçekten her şeyi işitmekte ve görmektedir buyurur. Şehir böylece çevresini mübarek kıldığımız olarak nitelenir. Bu minvalde ele alındığında Kudüs hakkında Allahu Teala tarafından mübarek kılınan şehir olarak bahsedebiliriz. 1967 yılında gerçekleşen Altı Gün Savaşı sonucunda Doğu Kudüs, işgalci İsrail tarafından işgal edilir. Günümüzde de devam eden işgal bir insanlık ayıbıdır. 56 yıldır işgal altında tuttuğu Kudüs'te her alana dair zulümler icra eden terör devleti, uluslararası camiaya Kudüs'ü kendi başkenti olarak dikte etmektedir. 1948'den günümüze dek uluslararası hukuka aykırı olarak Filistinlilerin mülklerine el koyan işgalci İsrail, çeşitli zaman aralıklarında Birleşmiş Milletler başta olmak üzere uyarılar alıyor ama kesinlikle dinlemiyor. Müslümanları şehirden peyderpey soyutlayan terör devleti çıkardığı yasalarla yerleşimcilerin önünü açarak Müslümanların haklarını gasp etmeyi teşvik ediyor. Asırlar boyunca farklı kültür, inanç ve topluluklara ev sahipliği yapan Kudüs, Müslümanlar dışındaki inanç gruplarının yönetimleri esnasında kan, gözyaşının hiç dinmediği bir mazlumlar diyarıydı. Müslüman devletlerin altında adil, merhametli bir şekilde yönetilen şehrin uzun bir süre Kanuni Sultan Süleyman'a değin şehir surları dahi yoktu.